Herkese merhaba. 5 Ağustos 2013 Pazartesi sabahı, narkotik ekipleri tarafından İstanbul, Ankara, Aydın, Muğla, İzmir ve Ordu'da eş zamanlı bir operasyon düzenlendi. Yapılan operasyonda, aralarında 26 ünlü ismin bulunduğu 48 kişi gözaltına alındı. Bu kişiler: Kenan İmirzalıoğlu, Özge Özpirinççi, Engin Altan Düzyatan, Sarp Apak, Hakan Yılmaz, Onur Buldu, Engin Günaydın, Ersin Korkut, Uğur Bilgin, Şahin Irmak, Murat Eken, Rıza Kocaoğlu, Nehir Erdoğan, Duygu Yetiş, Mehmet Erdem, Koray Candemir, Eray Özbal, İlker Aksum, Gökçe Özyol ve diğerleri. 15 Ekim 2015 Perşembe günü görülen davanın son duruşmasında, mahkeme tarafından sanıklara, uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan, suçun sabit olmadığı gerekçesiyle beraat kararı verirken, uyuşturucu kullanmak ve kullanmak için uyuşturucu madde bulundurmak suçundan 10 ay hapis cezasına çarptırdı. Ayrıca hapis cezasını erteleyen mahkeme, sanıkların 5 yıl denetim süresine tabi tutulmasına hükmetti. Olayları anbean yakalamak ve her anı nokta atışı izlemek için takipte kalın.